Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. Yeni bir kasa açma videosuyla karşınızdayım. Şimdi öncelikle Skin Club'a yeni bir kasa sistemi getirmişler arkadaşlar. Size ondan biraz bahsedeyim. Bunu yapmanız için öncelikle 10 level'a ulaşmanız gerekiyor ve yarışmaya katılabiliyorsunuz. Bunu yaparak yarışmadan da bir dünya ödül alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Örneğin bir kasa yapmak isteseniz. Şimdi biraz gerçekçi yapalım arkadaşlar. Çünkü siz de buraya yarın bir gün para yüklerseniz bana sövmeyin en azından. Şimdi buradan şöyle bir Seeing Rage koyalım. Shinobu koyalım. Ice Cold koyalım. Bunların şansını tabii ki halledeceğiz. Ve buna ek olarak arkadaşlar buradan şöyle bir şey yapalım. Aynen öyle. Şimdi burada kaç olsun şansları? %15, %15, %15 olsun. Bunun da şansı %55 olsun. Yani bence bu risk için değer. Hani aşağı yukarı %50 şansınız var. Direkt tıkladım. Kasanın tipine bu arada şöyle yeşilimsi yapacağım. Şöyle çok güzel oldu bu arada. Böyle daha güzel oldu hatta. İsim de Burak CS Case. Evet, tamam. Şimdi buradan arkadaşlar Create'e tıklıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi kasamız hazır. Buradan geldik, şimdi şöyle bir üçlü bir açılım yapalım. Bu arada şu sesi bir kısmam lazım. Hadi bakalım, bismillah. Hemen yapıştırdık. Üçlü. Şöyle iki tane falan çıksa çok temiz kâra sokuyor ama zor iki tane birden gelmesi. %45'e %55 çünkü şans. Çok iyi. Çok iyi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar direkt kar. Direkt stonks. Bunları da geldiniz hemen buradan bak seri bir şekilde yapıyorum. Buradan üçünü topladınız. 20 dolar yaptık abi buraya. 20 dolarlık G3 olmaz. Bir tane APEP deneyelim. Yapıştır gelsin. %42. Direkt buradan da koyuyorsunuz. Sonra basıp gidiyorsunuz abi. Bu kadar basit bir site. Hadi. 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 Neyse tamam. Anla ki. Anla ki. Problem yok. Şimdi arkadaşlar size biraz da şunlardan bahsedeyim. Buraya geliyorsunuz. Buradan hemen girip kısmına tıkladınız arkadaşlar. Buradan promo koda hiç dokunmanıza gerek yok. Hatta buraya bile girmenize gerek yok. Çünkü açıklama kısmında size bir link vereceğim. O linkten girerek %10 bonus kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan aynı şekilde işte kredi kartı vesaire bütün ödeme yöntemleriyle para ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ben buraya geleyim, biraz kasa açalım. Şöyle çok abartmayacağım. Bak şu kasa güzeldi abi. Bu kasa güzel. Ben bu kasayı beğenmiştim ama bu kasa bize istediğimizi verir mi ya? Deneyelim bakalım. Hadi bakalım yavrum. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver. Çok fazla bizi yormasına gerek yok. Şöyle tatlı tadında bir şey verse yeter. Olsun. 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 Bir tane daha açacağım bu arada. Tam hırsımı alamadım. Normalde bu kasa veriyordu bu arada ya. Hemen yapıştırdık. Çok seri bir şekilde. Bu arada arkadaşlar sitede birbirinden farklı bir sürü şey var. Bilginiz olsun. Müzik var. Müziklerle açıyorsunuz çoğu zaman. Ben çok ses istemediğim için yaşlanmışız abi. Tamam, buradan tekrar geri geldik kasalarımıza. Şimdi ben buraya bakayım. Abi bize bir bıçak kasası lazım. Bir bıçak knife kasası istiyorum. Knife kasası için şu an yanıyorum.
Fade Battle istemiyorum. Yok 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 yok. Doppler'da bize çıkmaz abi şu an. Farm Life kasası var. Acaba çıkarabilir miyiz ya? Şöyle bir bakalım. %1 şansı var aşağı yukarı. %1 bile değil. Şöyle bir onlu yapıştıralım. Hani nasip ya belki. Hani ya tutarsa misali. Bir şansımızı deniyoruz. Tamam gelmedi. Tabii ki gelmeyecek. Şaşırdık mı? Hayır. Bir X-ray geldi ama helal olsun. Tebrik et. Bir tane daha açmak istiyorum. Bu arada 4 dolar gelmiş aşağı yukarı ve çok iyi bence. Bu arada Burak CS kasamı açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da girip deneyebilirsiniz. Hani anladın mı? Free'sinden yapıştırın yani. Okey abi yok. Bundan bir çocuk olmadı. Bize knife kasası lazım abi. Acil knife istiyorum. İşte bu. Şimdi M9 Karambit Butterfly. Butterfly yedirir sanki ya. Ama bir bakalım. Şimdi ne kadar bir şansımız var? Abi çok çok nadir ama kanka. Çok nadir. Tamam deniyorum ya. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun dedik. Canımız sağ olsun dedik. Lütfen ama. Aquamarine 130 dolara, Aquamarine ne kadar şu an? Neyse yine 72 dolar. Okey. Tamam kötünün iyisi, kötünün iyisi. Problem yok. Normal bir şöyle bir bulsam bir tane hani hissettiğim bir knife kasası bulamıyorum abi. Hemen şöyle yapacağım o zaman. Dungeon Drop abi yapıştır. Biz zindan adamıyız. Bize bu gelecek ya öyle ya böyle zınk yapıştırın. Bak bakmadım bile kasaya. Arkadaşlar bazen sadece şansınıza güvenmeniz gerekebilir. İzle şimdi. Gel yavrum. İh. Oo, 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 oo. Bu bize biraz pahalıya mal olmuş olabilir. Ama bir tık daha denenir. Bir tık daha denenir. 20 level oldum bu arada, çok iyi. Çok iyi. Şimdi bir de upgrade deneriz abi buradan. Hadi oğlum bir tane bıçak ver ya. Gözünü seveyim ya. 95 dolar. Ya inat ettim şimdi bak. Hakikaten inat ettim şu an ya. Gel buraya abi. Son şansımız. Yoksa küçüklerden farmlayacağım çünkü çok paramız gitti ya. Abi yapma ama ya. Vogue ne kanka ya. Allah kahretsin. Çok büyük problemler var şu an. Çok büyük. Kendi bile. Biraz daha ufaklardan devam edelim. Arkadaşlar biraz daha gerçekçi. Yani buna şimdi hepiniz girip 100 dolar 200 dolar atacağınızı düşünmüyorum. O yüzden biraz daha gerçekçi tadında oynuyoruz. Şöyle 4 dolarlar 5 dolarlar. Ne geliyor ne gelmiyor.
20 dolar daha harcanır ya buraya. Bir tane gelse yine paramızı çıkartıyor yani. Ama çok az abi şansı. Şu an hakikaten cidden hayal kovalıyoruz ya. Ben sizin yerinize deniyorum işte bunları yapmayın diye. <laughs> Siz bunları yapmamalısınız arkadaşlar. Anladınız mı? Sistem öyle işliyor. Şimdi buradan şöyle küçükleri bir toplayalım şöyle. Vogue'u da alalım. Pont Dizeri'yi de alalım. Ne kadarımız var? 54 dolar. Buradan 90 dolarlık bir item'a bence oynarız gibi. Bir Gut Knife ne tarafa gelir? Bu tarafta kalsın ya. Gelir abi. Bu sefer gelir. Hadi bakalım bir şansımızı deneyelim. Ama çok ani duruyorsun kanka. Oo tamam. Bir an var ya kalbim durdu. Okey. Arkadaşlar açıklama kısmındaki <laughs> linke tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz falan diyormuşum. Yok yok, şu an çekiliş yok ama yorum atın arkadaşlar. Yani 3 dolarlık 5 dolarlık item sallarım yani birinize. Problem yok. Bilginiz olsun. Tamam, bir en azından Gut Knife'ımızı kurtardık buradan. Şimdi tekrar geldik. Buradan arkadaşlar kökleyip hangisini yapabiliriz? Gut Knife Valve diye bir şey var. Bak bu daha gerçekçi. Okey. Bu daha gerçekçi. Bir 30 dolar da buradan sallanır. Bence denenir abi. Artık belki hani bir şey denk getiririz. Böyle 70 dolar, 100 dolar. Oo, Bloodsport geldi. Abi Bloodsport. Bakayım. İyi lan, kara geçtik. 30 dolara direkt 34 dolara aldık abi. Çok temiz. %12'lik bir şansımız var. Yani 5 kasının birinden yüzde... Oo çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 30 dolara, 30 dolara bak ya, açtığım en iyi kasa arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani girip deneyebilirsiniz. Yemin ediyorum çok iyiymiş kasa. Okey. Şimdi ben bundan bir beşli daha deneyeyim hadi. Canımız sağ olsun. Hani belki bir çıtırdan bug'ını magını bulmuşuzdur da. <laughs> Hani yalandan. Abi ilk kasa hiçbir türlü... Bak Neo Noir. Abi bu kasa çok karlı. Bu kasa cidden çok karlı arkadaşlar. Bayağı paramı topladım şu an kanka. Şaka değil yani. Bir de upgrade yapalım buradan. Bir de upgrade yapalım. Gel yavrum buraya. İzle şimdi. Bir de upgrade yapalım. Kaç dolar oldu? 73 dolar. Bunu da 150 dolara bence yapıştırırız gibi. Yok 150'ye gelmez bu ya. 130 dolar abi. Hissettim. O hissiyat çok önemli. Bir tane Huntsman çekelim ya. Bir tane Huntsman çekelim abi. O zaman abi ne tarafa verelim? Şöyle. Verdik gitti. Bu sefer geldi. Bu sefer geldi. Bu sefer geldi. Çok rahatım.
Sıfır stres. Sıfır stres. Çünkü geldi babacım, geldi. Ben okuyorum burayı ya. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Elimize kolumuza sağlık arkadaşlar. Yorumlara katılarak, <laughs> yorumlara bir şey yazarak hep her YouTube kanalında aynı şeyler olduğu için böyle ufak tefek şakalar yapasım geliyor size. Okey. 130 dolar, 90 dolar gayet kafi şu an bizim için ya. 140 dolarımız kalmış. Bir de şöyle dümenden bir kasa açabiliriz sanki. Cosmic Banana varmış mesela. Bir beşli de buradan. Abi bir dakika, bu fazla Cosmic. Okey, bir tane açalım. Abi 74 dolarmış. Neyse açtık gitti hadi. Belki bir nasibimiz vardır. Şöyle yalandan bir Doppler Black Pearl falan verirse ekranı kırarım. Ama bu olmaz kanka. Ama bu olmaz yani. Ya bildiğin parayı çöpe attık. Evet arkadaşlar, okey, bugünlük videomuz bu kadar. Açıklama kısmından siteye giriş yapmayı unutmayın. Linkimle de katılarak %10 bonus alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.